Herkese merhabalar. Ee, pandemi geçtikten sonra en sık aldığım sorulardan biri de okul öncesi dönemde çocuklarımı nasıl sosyalleştirebilirim? Aslında sosyalleşme çocuğumuza doğduğu andan itibaren başlıyor. Temasımızı çocuğumuzla arttırarak, kucağımıza alarak, gözlerinin içine bakarak hikaye okuyabilirsiniz, şarkı söyleyebilirsiniz, günlük sohbetler yapabilirsiniz. Bunların hepsi aslında sosyalleşmenin ve iletişimin temel taşını oluşturuyor. Daha sonrasında eve e, misafir çağırabilirsiniz, akraba ziyaretlerini arttırabilirsiniz. E, bunlar da kesinlikle sosyalleşmeyi arttıran unsurlardan biridir. E, yaşı ilerledikçe çocuğumuzun on ikinci aydan sonra ebeveynli oyun gruplarımız oluyor. Bunlara katılım sağlayarak akran ilişkisini de arttırmaya başlayabilirsiniz. Ee, evde bunların hiçbirini yapamıyorum, ebeveyn grubuna gidemiyorum, işte şehir dışında oturuyorum, akraba ziyaretlerine gidemiyorum diyorsanız da evde e, sosyalleşebileceği oyunlar kurgulayabilirsiniz, role play yapabilirsiniz. E, kuklalarla birlikte sorunlar üretebilir. Bu sorunları nasıl çözümleyebileceğini çocuğunuza sorabilirsiniz ve bunun sonucunda da sosyalleşmesini arttırmış olursunuz.